Niğde Müzesi 1982 yılında açılmıştı. 2001 yılında Avrupa Yılın Müzesi'ne aday gösterildi. 21 bin eser sergilenen Orta Anadolu'nun önemli müzelerinden biriydi. 6 Şubat depreminde hasar aldı ve kullanılmaz raporu nedeniyle kapandı. Niğde'de şu an müze yok. Müze kapalı durumda. 21 bin eserinde teşhiri sağlanamıyor. Bir an önce yeni müzenin yapılması gerekiyor. Ama bir türlü yeni müzeyle ilgili çalışmalar başlamadı ve müzesiz kaldık. Onun için Niğde Müzesi bir an önce açılmalı. 7 ayrı yerde Niğde'de bilimsel kazı devam ediyor. Orada da yeni eserler ortaya çıkıyor. Niğde özünde Kapadokya'nın başkentliğini yapmış, tarih boyunca farklı kültürlere ev sahipliği yapmış önemli bir merkez. Ama Niğde'de şu an müze yok. Müzenin ne zaman yapılacağı da belli değil. Niğde Müzesi için karar verilmeli. Kapısı kapalı. İçerideki teşhirdeki ürünler toplanmış durumda. 21 binin üzerinde eserin olduğu bir müzenin bu halde olması Niğde için büyük bir eksiklik. Bir an önce Niğde Müzesi için gerekli çalışmalar başlatılmalı ve Niğde Müzesi aynı yerde inşası yapılacağı söyleniyor. Açılmalı. Niğde için büyük bir ihtiyaç olan müzenin kapalı olması, gelen turistlerin de müzeyi gezememesi eksiklik olarak ifade etmek gerekiyor.